Sevgili dostlar, böyle ne yapıyoruz? Hamurumuzu kocaman koyuyoruz ve şöyle gezdire gezdire güzelce damla damla ola ola bunun içine koyuyoruz. Bakın böylece tamam. Zaten bunda yapmamın da amacı buydu. İşte böyle. Bakın böyle yavaş yavaş akacak. Bakın böyle iyicene akıtarak şöyle birazcık piştiğinde harika olacak. Bakın hamurlarımız çok güzel oldu. Tane tane oldu. Şimdi de tuzunu da koyalım. Bakın piştik sıra hamurlar çıkıyor ortaya. Bol sebzeli, hamur dökmeli harika bir çorba yapacağım. Ramazan'da harika olacak. Çünkü sebze tüketmek gerçekten Ramazan'da çok güzel olacak. Şimdi malzemelerimiz bakın kendi elimizden yazdan yaptığımız mısırımız var. Konserveyi de açtım. Bezelyemiz var. Bir tane yumurtamız var. Unumuz var. Bakın bir tane patatesimiz var. İki tane soğanımız var. Ispanağımız var. Ve burada tereyağı karışımı yağımız var.
Bir de bunu nasıl yapıldığını,
Nasıl yapıldığını göstereceğiz.
evet, mısır konservesinin nasıl yapıldığını kanalımızdan izleyebilirler.
Evet. Şimdi öncelikle soğanımızı doğramaya başlayalım. Biraz bakın çok değil. 1, 2, 3 kaşık yağ koyuyorum. 3 kaşık yağımız yeterli. Şimdi de soğanlarımızı hemen doğramaya başlayalım. Mümkün olduğu kadar soğanlarımızı küçük doğrayalım sevgili dostlar. Soğanlarımızı içine koyuyoruz şöyle güzelce kavrula dursun. Bir tane patatesimizi de böyle küçük küçük doğruyoruz sevgili dostlar. Zaten patatesi küçük koymamın sebebi de sebzeleri zaten çok. İçinde harika yakışacağına inanıyorum patatesinde. Siz de kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Bakın soğanlarımız güzel pembeleşti. Oo, harika oldu. Şimdi bezelyemizi koyuyorum.
Şimdi patatesimizi koyuyorum. Şimdi de suyunu süzdürerek konserve yaptığımız, sevgili dostlar, haşlayarak yapmıştık. Eğer izlerseniz görürsünüz. Şimdi bunlar böyle kavrulsun birazcık. Suyunu ilave edeceğim. Şimdi de şöyle biraz baş taraflarını ince doğrayacağım sevgili dostlar. Şöyle alalım bir. Şunları alalım. Sevgili dostlar, bunların da ziyan olacağını düşünmeyin. Bunlarla da tavuklarımıza lazım.
Tavuklara yem olarak atacaksın.
Evet. Bunlar da bizim tavuklarımızın yemi. Yani tavuklarımızı da düşünmemiz lazım. Şimdi de kendi yiyeceğimizi inşallah doğrayacağız. Böyle çok büyük. Bakın dostlar, çevirdikten sonra birazcık şöyle suyunu da koyuyoruz. Yeter. Yani birazcık daha koy. Sonra ilave ederiz eğer az olursa. Yeter kızım. Eğer az olursa ilave ederiz sevgili dostlar. Böyle bir çay bardağı sütümüz var. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı kırıp buraya koymuştum ben. Şöyle içine salalım. Bunları iyicene bir karıştıralım. Böyle 2 yemek kaşığı un koyup biraz karıştırdıktan sonra tekrar bir daha göreceğiz. Bakalım ne kadar daha lazım olacağını göreceğiz. Dostlar bakın şöyle yarım kaşık daha koyuyorum. Yani 2,5 kaşık un oldu. Biraz daha karıştıralım. Kıvamını göreceğiz.
Yani kek hamurunun kıvamında oldu bakın. Yani 2,5 kaşık. İşte bakın sevgili dostlar. Çok güzel kıvamlı oldu. Şöyle bir bakalım. Evet. Gayet kıvamı güzel. Azıcık daha bile un koysak olacak. Şöyle herhalde 3 kaşık. Evet. 3 kaşık un. Şimdi şöyle ıspanaklarımızı da katıyoruz. Biraz daha pişmeye bırakıyoruz sevgili dostlar. Çok değil, böyle bir 5 dakika pişecek. Şöyle biraz bu piştikten sonra kıvamı ortaya çıkacaktır. Piştiler ıspanaklarımız da. Şimdi sıra geldi bunun terbiyesine. Terbiyesini de koyduktan sonra da hamurunu ekleyeceğiz. Şimdi bu böyle pişerken bakın sevgili dostlar, bir bardak sütümüze bir yemek kaşığı un katıp şöyle iyicene karıştıracağız ki hiç topağı kalmamalı. Yani çırpacağız. Yani ben çırpıp geleceğim. Bakın güzelce karıştırdım. Hiç pürüz kalmadı. Sevgili dostlar, bu tenceremde süt pişirdim ben. Çünkü bu hazır süt olmadığı için. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş sütümüzü döküyoruz.
Bekle.
Un karışımlı sütümüzü döküyoruz. Böyle yavaş yavaş. Bakın gayet güzel olacak. Kıvamını böyle ayarlayacağız sevgili dostlar. Akışkan kek hamuru kıvamında. Sevgili dostlar, böyle ne yapıyoruz? Hamurumuzu kocaman koyuyoruz ve şöyle gezdire gezdire güzelce damla damla ola ola bunun içine koyuyoruz. Bakın böylece tamam. Zaten bunda yapmamın da amacı buydu. İşte böyle. Bakın böyle yavaş yavaş akacak. Bakın böyle iyicene akıtarak.
Şöyle birazcık piştiğinde harika olacak. Bakın hamurlarımız çok güzel oldu. Tane tane oldu. Şimdi de tuzunu da koyalım. Bakın piştik sıra hamurlar çıkıyor ortaya. Ben şöyle biraz da tuz ekliyorum. Herkes tuzunu kendine göre ekelesin sevgili dostlar. Çok
Döksün.
döksün koysun her neyse. Bakın çok güzel tane tane oldu hamurlarımız ve çok güzel, gerçekten mükemmel bir çorbamız oldu. Rengarenk. Üzerine şimdi bir de yağ yaktık mı fıstık. Birazcık böyle bir 5 dakika pişmeli sevgili dostlar. Hamurlar iyice pişsin.
Bu çorbada hamuru dökerken şart ne?
Şartı süzgeçten geçireceğiz ve hamurunun kıvamını ayarlayacağız. Hepsi o. Başka bir şey yok. Böyle ateşi biraz yüksek olursa daha bir güzel oluyor yani. Tane tane olur. Eğer kısık ateş olursa topak topak olur. Dostlar şu haliyle kıvamı güzel ama azıcık daha su ekleyelim ki kıvamını ayarlayalım. Herkes kendine göre ayarlasın kıvamını. Bakın şimdi tam güzel oldu. Şimdi de ben yağını hazırlayacağım. Yanmış yakmış olduğumuz tereyağımızın üzerine şöyle birazcık karabiber ekliyorum. Sonra da bakın şöyle üzerine yeterli bu kadar. Yağımızı da yaktık. Şimdi servis zamanı. Servis zamanı. Bakın gerçekten mükemmel oldu. Tam bir kış çorbası. Aynı zamanda da sevgili dostlar harika bir,
Heh. Şimdi.
bakın sevgili dostlar harika görünüyor. Böylece tamam. Çorbamız hazır. Bakın sevgili dostlar harika oldu çorbamız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Ben bugün sütlü yaptım. Sütlü de harika oldu. Herkese tavsiye ederim. Tadı da gerçekten lezzetli.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştirilerinizi unutmayın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sevgili dostlar, bugün Ramazan heyecanı var. Kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Heyecandan konuşamadım. <laughs>